Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir makam dersinde birlikteyiz. En son Muhayyer Kürdi makamını çalışmıştık. Sırada Tahir makamı ve bundan sonraki makamımızda bağlı olarak Tahir Buselik makamı olacak. Tahir makamı belki birçoklarınızın kulağına aşina olmayan bir makam. Aslında muhayyer makamıyla birazcık benzer yönleri var. İnici olması hasebiyle başlangıçta aynı arızaları alıyor oluşu. Fakat güçlüsü farklı. Muhayyer makamında ikinci derece güçlü mi sesi iken Tahir makamında ikinci derece güçlü re. Evet. Tahir makamı inici bir makamımız, dügah perdesi kararlı bir makamımız. İnici olması hasebiyle birinci derece güçlümüz muhayyer sesi, yani tiz la sesimiz. İkinci derece güçlümüz ise neva perdesi. Bu durumda dizimiz dügah perdesi üzerinde bir uşak dörtlüsüne neva perdesi üzerinde bir rast beşlisinin eklenmesiyle meydana gelmekte. Yine bu durumda donanımımızda si koma bemolümüz ve fa 4 komalık diyezimiz yer alıyor. İnici olarak hemen dizimizin seslerini orijinal isimleriyle, ağırlıklı Farsça olan isimleriyle hemen telaffuz edelim. Yukarıda muhayyer, şu anda ekranın altında da diziyi görüyorsunuz. Muhayyer, Gerdaniye, Eviç, Hüseyni, Neva, Neva perdesi güçlü demiştik ve Çağırgah, Segah, Dügah seslerinden oluşmakta. Yeden olarak da rast perdesini yeden olarak alıyoruz. Makamımızın genişlemesine gelince, makamımızın genişlemesi şu anda yine ekranın altında görmüş olduğunuz dizide olduğu gibi dügah perdesi üzerindeki uşak dörtlüsünü aynen simetrik olarak muhayyer perdesi üzerine taşıdığımızda inici makam olması bile tizde genişleme yapıyor tabii. Muhayyer üzerinde uşak olarak genişleme yapar. Ve makamımızın seyrine şimdi göz atalım. Seyir esnasında kullanacağımız bir takım böyle çeşniler, geçkileri tablo olarak ekrana yansıtayım. Evet, Tahir makamımızın seyri makamın birinci derece güçlüsü olan muhayyer perdesi üzerinden başlanıyor inici olması hasebiyle ve muhayyer perdesinde bir uşak, hani genişlemede kullanmış olduğumuz uşak dörtlüsü göstererek seyre başlarız. Ardından perdede, yani muhayyer perdesinde bir yarım kalış yapar. Daha sonra da ikinci derece güçlü sesi olan neva perdesine düşeriz ve neva üzerindeki rast beşlisini gösteririz. Ondan sonra da dügah üzerinde uşak dörtlüsüyle karar vererek böylece makamın dizisini göstermiş oluruz. Daha sonra makamın geleneksel böyle seyrine uygun olarak eviç perdesi üzerinde segah, neva perdesi üzerinde buselik, yani tabi neva perdesi üzerinde buselik yapmak için acem sesini göstermemiz gerekir. Acem sesi, yani fa, natürel fa sesini kullanıp Neva üzerinde buselik gösterdikten sonra hemen bağlı olarak çargah üzerinde çargahlı, segah perdesinde segahlı ve rast perdesinde de rast çeşnili asma kalışlar yaptıktan sonra Tahir makamını tamamlamış oluruz. Evet, seyrimizin genel özellikleri böyle. Tabii bir seyir örneği yapmamız uygun olur ve Alper Demir kardeşimin yine hazırlamış olduğu ve Türk Müziği Devlet Konservatuarı'nda, özellikle Ege Üniversitesi'nde ders kitabı olarak gösterilen Türk Müziği Nazariyat kitabından istifade ediyoruz bu dersleri hazırlarken. Alper Demir kardeşime teşekkür ediyorum, dönem arkadaşım benim. Ve hemen onun hazırlamış olduğu seyir örneklerinden birini ben yine ekrana yansıtayım. Tabi burada seyirler serbesttir. Belli kurallar içerisinde serbest dolaşımlardır. Demin hani seyir özelliklerini anlatmıştım. Onları gösterecek şekilde seyrederiz. Notaları zaman zaman hani birebir okumak yerine orayı referans alarak yapacağımız için seyri ille de böyle birebir nota okuyarak yapmayacağız. Şimdi hemen notalarımızı, referans notalarımızı ekranımızda görelim ve seslendirmeye başlayalım. La, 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 sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, la, do, si, la, si, re, do, si, si, do, si, la, la. Muayyer üzerinde uşak dörtlüsü gösterdik. Sol, la, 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 sol, fa, sol, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, re. Ve neva üzerinde rast beşlisini gösterdik. Re, re, la, la, sol, fa, fa, sol, fa, mi, re, mi, sol, fa. Bakın burada çok önemli bir geçki yapıldı. Eviç üzerinde hani mi diyez alarak böyle bir segahlı kalış yaptık orada. Buna dikkat edelim. Hemen bir öncesinde yine alalım. Re, la, la, sol, fa, fa, sol, fa, mi, re, mi, sol, fa, fa. Ve devam edelim. Fa, sol, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, re. Re, mi, re, mi, fa, sol, fa, la, sol, fa, mi, re, do, re. Bakın acem sesini kullanarak orada neva üzerinde bir buselik gösterdik ve muayyer sesinde kullandığımız için buselik beşlisi göstermiş olduk. Re, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, si, do. Bağlı olarak çargah üzerinde çargahlı. Do, si, do, si, la, si, do, re, do, si.
Ve segah perdesinde segahlı kalış yaptık. La, sol, si, la, si, sol. Rast'ta rastlı kalış yaptık. Bunlar bağlı olarak hemen ben aralarda izah yapıyorum ama bu izahları yapmadığımızda seri bir şekilde okuyup geçmiş oluyoruz tabii. Sol, do, si, do, re, do, si, la, sol, re, do, re, do, si, si, la, la, sol, do, si, do, re, do, si, si, la, la. Diyerek seyrimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Tahir makamı güzel, keyifli bir makamdır. Örnek şarkı inşallah vakit <laughs> bulursam, uzun zamandır vakit bulup da hazırlamış olduğum makam derslerine bağlı olarak eser icrası yapmadık. İnşallah onları da peyderpey hazırlayıp sizlere takdim edeceğim. İyi. Bundan sonraki makam dersimiz Tahir Buselik makamı olacak. O derste görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.